Merhaba sevgili arkadaşlar. 14 Mart 2025 tarihinde Ankara saatiyle sabah 9.54'te bir ay tutulması gerçekleşecek. 2025 yılının ilk tutulması bu. Ve Güney Ay düğümü tarafında oluyor. 23 derece Başak Burcu'nda. Başak ve Balık aksı tutulmalarının 2025 yılına başlangıcını yapıyoruz. Sonra ayın sonuna doğru bir güneş tutulmamız olacak. Ondan sonra artık Başak Balık aksı tutulmalarıyla yılın devamını yaşayacağız. İlk tutulma olması nedeniyle ve ay tutulması olması nedeniyle bazı konularda tamamlanmaları getirecek hayatımıza. Güney Ay düğümü tarafındaki tutulmaların etkileri çok e, iyi sayılmaz klasik astrologlarca. Başak Burcu'nda olması da ayın zaten Başak Burcu'ndaki yerleşimi çok olumlu asaleti olan bir yerleşim değil. Bu e, genel olarak tutulmanın etki alanı süresince ortalama 6 ay kadar sürecek bu etki. Biraz daha endişe alanımızı artıracak gibi gözüküyor. Yani hayatımızdaki bazı olayları bitirmek, elemek, temizlemek, belki düzenlemek, yeniden başlamakla ilgili alanı aktive ediyor. Başak Burcu'nun doğası küçük parçaları tanımlar. Toz ve tanelerle ilgilidir. Ve Başak'ın enerjisinin en büyük kısmı bir şeyleri çalışır hale getirmek, onarmak ve tamamlamak ister. Bu yüzden bir arı gibi çalışır Başak Burçları. Yani hangi konu olursa olsun o konuda bir şeyi var etmek için sonuna kadar bütün detaylarıyla uğraşabilme enerjisi vardır Başak Burcu'nun. Bu hem Dharma'nın burcu olması, yani bu hayata gelişimizin bir şeye hizmet etmek olan kökünü tamamlamak üzere hareket ederken Başak enerjisi hizmet etmekle ilgilidir. Hizmeti tamamlamaya çalışır. Bu nedenle de haritamızda, hepimizin haritasında bir evin girişinde Başak Burcu var. O Başak enerjisinin olduğu noktada hem endişeliyizdir, hem kaygılarımız yüksektir, hem bir takım şeylerin Bir türlü yeterince iyi olacağı noktasında ikna olmakta çok zorlanırız. Ve hangi alandaysa burası, biz burada hayatın içerisinde bir şeylere hizmet etmeye çalışırız. Bir Başak Burcu'nun sözcüklerle ve rakamlarla teması çok yüksektir. Merkür'ün burcu, Merkür hem hesap yapabilen hem de iyi bir hatip konuşmacı, bilgiyi taşıyabilen gezegen olduğu için bu nedenle Başak Burçları hem kendilerini ifade ederken sözcükleri iyi kullanırlar hem de matematik, muhasebe ve benzeri işlerde başarılıdırlar gerçekten. Başak Burcu'nun bir diğer tarafı tohumla ilgilidir. Bir şeylerin tohumunu ekmek. Bitkinin ve ürünün sırrı Başak Burcu'ndadır. Geçmiş antik dönemlerden beri endüstriyel üretimin bu kadar baskın olmadığı dönemlerde özellikle kabilelerde meyvenin tohumu ve sırları vardı, bilgeliği vardı. Yani meyvenin, ağacın bilgisi ve tohumun sırları çok önemliydi. Ve beslenebilmek için insan toprağa ihtiyaç duyduğu için toprağın dilinden anlaması gerekiyordu. Toprağın dilinden anlamazsan eğer besleneceği yemeği alması mümkün değildi. Ve Başak enerjisinde bu anlamda zaten yoğun bir hizmet enerjisi aktive olduğunda üretmekle ilgilidir Başak'ın alanı. Üretmeye çalışır. Yani her ne varsa elinde, eline her neyi aldıysa doğru tohumla, doğru zamanda, doğru mekanda ekmek için içgüdüsel bir şekilde uğraşır durur. Ve Başak Burcu'nun detaylarla uğraşması son derece içgüdüseldir. Çok iyi bilir, özen göstermezse herhangi bir konuda sonuç almak mümkün değildir. Başak Burcu'nun bu detaylar içerisinde dolaşırken yaptığı en iyi şey elemektir. İyiyi kötüden eler, doğruyu yanlıştan eler ve zaten hani o ayıran gözleri, ayıran algısı çalıştığı zaman da o elemeyi otomatikman yapar. Bu dönemde e, büyük olasılıkla Pek çok konuda ortalık önce toz duman olacak. Yani belli konularda sansasyonlar yaşayacağız. İşte şu konuda herkes önüne gelen fikir beyan ediyor ya da bu konuda yeterince yapılan işlemler bir denetime tabi değil gibi böyle bir ayyuka çıkan olayların içerisinde ilerledikten sonra kalburun üstünde kalmak diye bir şey vardır. O toz duman olunan ortamdan gerçekten olgunlaşmış olanlar, işini, mesleğini, e, her neyse yerine getirmesi gereken şeyi hakkıyla layıkıyla yapanların, olgunlaşmış olanların kalburun üstünde kalması gibi bir dönem yaşayacağız. Çünkü e, özellikle Başak enerjisinin ve Güney Ay düğümü tarafında olması bazen bilginin çok detayların içerisinde e, gerçek olmayan noktalara ulaşabildiğini de görmek mümkün oluyor. E, bu anlamda Kuzey Ay düğümü balığa da gidebilmek için ihtiyacımız olan şey e, doğru bilgi, doğru sezgisellik ve kolektifin hayrına olması gerekiyor her şey. 12. ev Balık burcu büyük bilince hizmet etmeyi ve büyük faydayı da tanımlar. Yani kolektif için yapılması gereken hizmeti de bu döngü ve bu dönem tanımlayacak. Başak Burcu'nun gölge tarafı çalışınca yoğun bir kontrol isteği yaratır hayatın içerisinde. Olayların akışına mutlaka müdahale etmesi gerektiğine inanır. Hem kendi hem de yakın çevresinde bunu böyle yapmak gerekiyor, bu böyle olması gerekiyor diye çok fazlasıyla müdahale eder. Ve biraz memnuniyetsizlik fazladır Başak Burcu'nun gölgesinde. Küçük hesaplar olabilir. Başa gelen şeylerin olumlu yönleri yerine biraz daha zorlayıcı taraflarını görmek konusunda detayların içerisinde kaybolabilirsiniz. Tutulmadaki güneş yani ay tutulması, ay tutulması olduğu için dolunay etkisi aslında yine güneşin ve ayın karşıtlığını yaşıyoruz ay tutulması olduğu için ve ay tutulması tamamlanmakla, bitirmekle ilgili olayları gündeme getirir. Bitireceksiniz. Yani hayatınızın içerisinde size artık hizmet etmeyen her ne varsa bunlarla vedalaşmak gerekiyor. Eleyeceksiniz. E, evinizdeki eşyaların kullanmadıklarınızı vereceksiniz ya da hayatınızda e, Bir gün bana lazım olur diyerek kenara koyduğunuz şeylerden vazgeçmeniz gerekecek. Daha minimalize olmanın izlerinden yürüyoruz. Bu dönem artık hayat bize daha küçük şeylerle yol alabilmeyi ve maddenin anlamından çıkıp biraz daha mana iklimine doğru ilerlemeyi tanımlıyor bize. Neden? Tutulmanın güneşi Balık burcunda. Balık burcunda güneşin herhangi bir asaleti yok. Bu nedenle gücü yok. Hala kış güneşi ve Koç burcuna geçinceye kadar da hala kış güneşi olarak devam edecek bu döngü. Aynı zamanda Satürn baskısında güneş. Güneşin Satürn'le olan kavuşumu kendimizi hayatımızdaki örneğin yöneticilerimiz, bizden daha üst pozisyonda, otorite pozisyonunda olan insanlardan biraz bunalmış hissedebiliriz bu döngünün içerisinde. Ya da çok kurallar var. O kurallar bizi yoruyor, gitmek istediğimiz alana doğru engelliyor. Bu da bizi yormuş noktalardan biri olabilir. <clears throat> Satürn'ün hem Neptün hem de Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşum açısı Güneş de bunun içinde olduğu için şöyle bir enerji de var. Yani biraz konsantrasyonumuz yok. Neye odaklanacağımızı bilmiyoruz. Yol yürünecek ama nereden yürünecek, nasıl yürünecek, bu anlamda biraz kaygılarımızın olduğu bir dönemdeyiz. Ve kolektif bilincin hem de kolektif bilinç dışının aktif etkilerini yaşıyoruz. Yani Balık burcu suyla ilgili olduğu için su elementi olayların arka planını görmekte zorlanıyoruz. Ve bizden pek çok şey de gizleniyor aslında. Bu e, kendi küçük hayatımızda da yaşanıyor. Yani gündem ne, gerçek gündem ne, biz bunu bilemiyoruz. Biraz sezgisel olarak olayların ne yöne gidebileceğini, ne olabileceğini çözmeye çalışıyoruz ama içsel olarak da bir kaos döngüsü var ve bu kaos döngüsünü kabullenmenin zorlayıcı etkileri de hayatımızda biraz içe dönmeye, biraz bunalmaya, depresyona, anksiyeteye de yol açan bir döngüde e, ilerliyoruz. Yani hayatın akışında sınırlar olmadan akmayı kabullenme, Ve belirsizliğin kaygılarını da bir kenara bırakmayı deneyimliyoruz. Şimdi şöyle bir algı var. Yani hayatı ben akışta deneyimliyorum dediğimiz zaman herhangi bir şey yapmadan suyun üstünde akarak yaşayıp gideceğimiz gibi bir hayat yok. Böyle bir şey yok. Çünkü biz toprak elementinde bedenleniyoruz. Dünya anne toprak elementini simgeliyor. Yani siz hayata herhangi bir şekilde üreterek, hizmet ederek bir şey katmıyorsanız hayat size istediğiniz kadar suyun üstünde akın bir şey vermez. Bir şey gelmez. Akışta gelecek şey sizin o ektiklerinizin, ektiğiniz tohumların ürünlerini alabilmeyi garanti etmeye kalkmadan yol yürümenizi anlamlandırmaya çalışıyor. Akışta kalmak, tabii ki işini yapacaksın, üretimini yapacaksın. Üstüne ne düşüyorsa onu yapacaksın ama bunun ne getireceğiyle ilgili çok hesap kitap yapmayacaksın. Sen üstüne düşeni yap, gerisi geldiğinde neyse onu minnetle alaraktan hayatın sana verdiklerine teşekkür et noktasındayız aslında. Bu önümüzdeki 1,5 yıllık döngüde öğrenmemiz gereken tam olarak bunu ifade ediyor. Ve Başak Burcu maddedir. Başak Burcu 6. evle ilgilidir astrolojik haritada. Balık burcu da 12. evi tanımlar. 12. evde daha maneviyatı anlatır. Yani madde alanından manevi alana doğru geçmeye çalışıyoruz. Ama manevi alanın kurgusunda hiçbir şey yapmadan beklemek yok. Mutlaka bir şeyler yapmak gerekiyor. Çünkü evet hayat geçici. Evet hepimiz biliyoruz. Yani dünyaya geldiğim anda yürüdüm hayli zamanda diyor Aşık Veysel. Ve bu yolun sonucu belli. Hepimiz doğduğumuz gün itibariyle ölüme doğru yol alıyoruz. Evet hayat geçici. Çok geçici. Bunu söylemek çok kolay ama bir de bu yolculuğun içerisinde yürürken yapmamız gereken şeyler var. Faturalarımız var, kiralarımız var, bakmamız, destek olmamız gereken insanlar var. Peki bunlar ne olacak? Biz bu kadar akışta kalaraktan hayatı yaşayacaksak. Pek çoğumuz bu dönemde bunları sorguluyoruz. Yanıtı yeteri kadarına razı olmak bir noktada. Yani belki saklamadan, belki biriktirmeden ilerlemeyi öğrenmek ve sende olanı da koşulsuzca paylaşabilmek. Çünkü bir yerde, bir noktada sende bir bolluk varken diğerlerindeki Darlığa müdahale edemiyorsan eğer sendeki o bolluğun da bereketi kalmıyor. Bu anlamda biraz daha hayatı evet akışta deneyimlemek ama bu akışın iç muhteviyatında maddeye tutunmamak çok daha belirgin bence. Tutulmanın yöneticisi Koç burcunda 9 derecede. 9 derecede olması önemli. 9 derece inançlarla, eğitimlerle, akademik hayatla, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili. Koç burcunda, Merkür Koç burcunda ve tutulma anında geri harekete dönmek için, yani retroya dönmek için e, duraklamış vaziyette, oldukça hızı yavaşlamış vaziyette. Bu özellikle sözleşmelerde, anlaşmalarda, eğitimlerde, iletişimde, yapılan hesaplarda bir takım aksamaların ve gecikmelerin olacağını gösteriyor bize. Bu gecikmeleri çok büyük feveran etmeden karşılamak, sabırla karşılamak herkes için en iyisi. Ve özellikle yurt dışı bağlantılı işlerde acele kararlar almayınız. Eğitimlerde acele kararlar almayınız. Anlamadan, dinlemeden, araştırmadan herhangi bir şey için sözleşme yapmayınız. Alımlarınızı, satımlarınızı Nisan'ın 15'i sonrasında yapmanızı öneriyoruz astrolojik olarak. Çünkü retro gezegenin enerjisinde yapılan işlerde aksamalar olur. Eğer natal haritanızda, yani doğum haritanızda gezegen retro değilse, gezegen retro ise bu sizin için bildiğiniz olumlu bir akış. Ama gezegen retro ise zaten bu dönemde herhangi bir şekilde alımdı, satımdı, sözleşmeydi ya da sizi uzun süre bağlayacak herhangi bir konuda e, bir şey yapmamanızı öneriyorum. Tabii ki zorunlu değilsiniz. Bazen hayat öyle ilerliyor ve yapmak durumunda kalıyorsunuz. Bunun için yapacak bir şey yok. Tutulma, yani Güneş ve Ay'ın Mars gezegeninden olumlu bir desteği var. Bu olumlu destek su elementinde. Mars hala Yengeç Burcu'ndaki transitini sürdürüyor. Yengeç Burcu aileyle ilgili konuları da tanımlıyor. Yani aileyle olan ilişkilerinizde belki uzun zamandır çözemediğiniz zorluklar, sorunlar, anlaşmazlıklar yeniden gündeme gelebilir.
Hep aynı şeylerin içinde kalıyorum diye düşünebilirsiniz. Olaylar sizi e, bir şekilde zorlayabilir. Ama bu dönem Mars'ın su elementinden Satürn'le de olan olumlu açısının etkisiyle e, bakış açınızı dönüştürmeyi deneyebilirsiniz. Yani belki aileyle olan o zorlukların çözülmesinde siz ne kadar ayak diriyorsun, e, ayak diremesindesiniz. Yani belki siz de inatlaşıyorsunuz. Bu alanı açmak ve buradan da suyun akışını sağlamak iyi olabilir. E, çünkü her neyse içine doğduğumuz ailede kardeşlerimiz, çocuklarımız, anne babamız hepsi aynı zamanda uzlaşmayı deneyimlediğimiz insanlar olacak. Yani bu hayatın içerisinde tekamül etme noktamızda kardeşlerimizle uzlaşmak da var. Buna biraz da bu noktada bakabilmek. Tabii ki burada işte kurban pozisyonuna düşüyorsanız düşmeyin. Orada da sınırınızı çizmeyi öğreneceksiniz. Yani burada kastettiğim şey verin, sınırsızca verin, her şeyi verin değil elbette ama daha açık iletişim kuraraktan hem kendi sınırlarınızı çizebilirsiniz, hem de onların sınırlarına saygı göstermeyi deneyebilirsiniz. Maddi konularda özellikle hızlı dönüşlerimiz yok ve kaynaklarımız kısıtlı. Bu nedenle de parasal anlamda büyük hedefler, büyük beklentiler yerine var olanı daha bereketiyle kullanmak ya da daha verimli kullanmak, belki biraz daha içe dönmek iyi gelebilir bu dönem. Ayın da Uranüs'le toprak üçgeni var. Toprak elementindeki olumlu açılar biraz daha toprağın, yani dünya annenin, yani zamanın ve mekanın ruhunu anlamayı öğretiyor bize. Yani e, diyelim ki çok büyük yangınlar oluyor ya da çok büyük doğanın zarar gördüğü olaylar oluyor. Ben bunu öğrendiğimde çok şaşırmıştım gerçekten. Doğa kendi kendine kaldığında çok kısa sürede yeniden kendini toparlayarak eski floraya dönebiliyor. Bozan, zorlayan insan eli. Onun için Toprağın, yani zamanın ve mekanın bu kendiliğinden işleyen döngüsünü biraz daha anlıyor olmak bize hayatın içerisinde ilerlerken bazen olmayanda da hayır olduğunu gösterebilir. Yani bir şeyi zorluyorsunuz, o zorladığınız şey olmuyor. O zaman bir orada da bir durmak gerekiyor. Çünkü e, Güney Ay düğümü Başak tarafındaki tutulma bir şeyleri var etmek için çok da zorlayabilir. Başak'ın enerjisi böyle çalışır. Oldurmaya çalışır. Yani olmayanı oldurmak için uğraşıyor. Oysa ki Uranüs'le olan toprak üçgeni, Uranüs çünkü beklenmeyen ani olayları tanımlar. Belki bir olayla ilgili olarak sizin beklediğiniz standart çözüm yerine hiç ummadığınız, hiç hesaplamadığınız bambaşka bir çözüm de devreye girebilir. Bunu da kabullenmek gerekiyor. Yani, aa evet, bakalım bunu da böyle deneyelim. Buradan olduğunda ya da böyle olduğunda daha iyi olabilir diye biraz daha su elementine geçişi hızlandırmak için toprak oradan destek veriyor. Olmaz dediğin işler olur. Gelmez dediğin kişiler gelir. Bu dönemin döngüsü de böyle yaşanır. Yani yok canım bize mi gelecek? Yok canım olmaz. Gitti daha bir daha dönmez dediğin şeyler geri dönebilir. Çünkü Kuzey Ay düğümünün olduğu noktada Balık burcu var ve Balık burcu biraz hani bu dünya mekanından daha üst bilince çıkmayı ve daha büyük resimden bakabilmeyi de sağlamaya çalışıyor. Şimdi tutulmalar 18-19 yıllık bir döngüde metonom döngü tamamlıyor. Yani böyle baktığım zaman bu tutulmanın bir önceki döngüsü Mart 2006 civarı. 2006 yılının ilk 3 ayında başlayan bir takım olayların tamamlanması olabilir. Ne olabilir? Mesela o dönemde evlenmişsinizdir. Evlilikte bir takım sorunlar yaşanıyordur. Bu dönem artık bitirmeye karar verirsiniz. Ya da hayatınızda o dönemde işle ilgili bir takım başlangıçlar olmuştur. O işten başka bir işe geçeceksinizdir. Çünkü 18-19 yıllık döngü çok uzun bir döngü. Yani evet, bir yönde hayatın tamamına baktığınızda kısa bir döngü ama daha öbür türlü baktığınızda da uzun bir döngü. Öyle kolay bir şey değil. Yani 3 günlük 5 günlük bir şey de değil. Bu anlamda bir şeyleri tamamlamak, Tamamladığınız her neyse o tamamladığınız yerden yeni kapıları açmakla ilgili bir döngü de bu tutulmayla birlikte başlıyor gerçekten. Su çok yoğun, toprak enerjisi çok yoğun bu tutulmada. E, su ve toprak elementi birbirine hem güvenir hem de destekler. Çünkü toprağın beslenebilmek için su elementine ihtiyacı var. Onun için toprak suyu ister hayatında. Su da içinde böyle akışabildiği, her alanına nüfus edebildiği, kendini daha sağlamda hissedebildiği toprak elementini ister. Bu tutulmada bu iki elementin yoğunluğu hem kendini şifalamayı hem de başkalarını şifalamayı gösteriyor. Şifadan kastım şu. Yani işte sana enerji verdim, şifalandım noktası değil bu. İçe dönmek, kendinle ilgili travmalarınla yüzleşmek, belki uzun zamandır almak istediğin ve bir türlü zaman ve para ayırmadığın uzun bir terapi almak. Kendi o karanlık taraflarını, hepimizin karanlık tarafları var. Gölgelerimiz var çünkü. Carl Gustav Jung'un çok güzel tanımladığı gibi hepimizin gölgeleri var ve görmüyoruz gölgelerimizi. Bu gölgelere geri dönmek, gölgelerle hesaplaşmak, gölgenin içerisinde gizli kalan ne varsa bunların kapılarını aralamak için de bu tutulma önemli etkiler verecek size. Çünkü kendine odaklanırsan eğer suyun derin bilgeliği ile toprağın bereketini buluşturacaksın. Evet, pek çok şey değişecek. Evet, tutulmalar değiştiriyor bizi. Tutulmalar değiştiriyor ve dönüştürüyor ve şunu fark etmiyorsunuz arkadaşlar. İşte diyelim ki 14 Mart 2025 sabah 9.54'te bir tutulma. Okey. Hemen o gün o saatte başlamıyor. Ee, bir dönem öncesinden olaylar oluşmaya başlıyor, gelişmeye başlıyor, bir noktaya doğru geliyor ve sonra siz aradan bir zaman geçtiğinde, bir yıl geçti, iki yıl geçti, geri dönüp baktığınızda, evet ya bu tutulmayla başlamış bu diyorsunuz. Hiçbir şey böyle küt diye kesilmiyor ve küt diye de başlamıyor. Hiçbir ilişki bir günde bitmiyor. Hiçbir ilişki bir günde de başlamıyor. Evet, tanışıyorsunuz, tanıyorsunuz birbirinizi. Enerjiniz birbirinize uyuyor.
Ama e, kısa sürede o hormonların etkisi geçtikten sonra ilişkinin kalıcı taraflarında bakalım neler yaşayacaksınız. O alanları görmek gerekiyor. Burçlara göre de ayrı bir video çekeceğim. Bu tutulmanın etkilerini genel olarak anlattığım bir videoydu. İzledikten sonra kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız lütfen. Herkes için sağlık, bereket, huzur getirmesini diliyorum bu tutulmanın.